Derviş Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Esselamu aleyküm. Derviş Derneği olarak Afrika'dan yetim mazlum kardeşlerimizin beraberiz. Berat Kandili mübarek olsun. Hayır sofralarımızın devam ediyoruz. Cenab-ı Allah'a emanet olun inşallah. Çok teşekkür ederiz. Derviş Derneği hayırseverleri İftar Organizasyonu Çad iki bin yirmi beş yemek bağışlarınızdan dolayı teşekkür ederiz. Berat Kandili Yemek Organizasyonu. Teşekkür Derviş. Topugu. Rabbim vesile ve naradan razı olsun. Rabbim cennet taam ikram eylesin. Kıymetli hayırseverlerimiz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür Derviş Derneği hayırseverlerimiz. İftar sofralarımız devam ediyoruz. Rabbim vesile ve naradan razı olsun. Her türlü kaza belalardan, musibetlerden muhafaza eylesin. İki cihandan sabitli insan eylesin. Görünme görünmez. Elhamdülillah şükürler olsun. Teşekkür Derviş Derneği hayırseverlerimiz. Kıymetli hayırseverlerimiz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Allahu la ilahe illa huve la kayyum. La ta'huzu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ardı. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhituna bi şeyin min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyus semavati vel ardı. Ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Şükran Türkiye. Şükran Türkiye. Berat Kandili mübarek olsun. Hayır sofralarımızın devam ediyoruz. Kıymetli Derviş Derneği İftar Organizasyonu Çad iki bin yirmi beş. Derviş Derneği olarak Afrika'dan yetim mazlum kardeşlerimizin beraber iftar sofralarımızın kurmaya devam ediyoruz. Berat Kandili mübarek olsun inşallah. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun. Şükürler olsun inşallah. Derviş Derneği İftar Organizasyonu Çad iki bin yirmi beş yemek bağışlarından dolayı teşekkür ederiz. Berat Yemek Organizasyonu inşallah her türlü kaza belalardan, musibetlerden muhafaza eylesin. İki cihanda isabetli insan eylesin. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun. Şükürler olsun inşallah. Teşekkür Derviş Derneği hayırseverlerimiz inşallah. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiyul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Derviş Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Afrika'da yetimlerimizle, mazlumlarımızla birlikteyiz. Bereket soframızda mübarek Berat Kandili hürmetine yemek ikramında bulunduk yetimlerimize. Rabbim hayrınızı niyetinizi dergâh izzetiyle kabul eylesin. Rabbim size, ailenize ve tüm sevenlerinize sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eylesin. Her türlü kazadan, beladan, şerden, kem gözlerden ve nazarlardan Rabbim sizi muhafaza eylesin. Varsa maddi manevi hastalıklarınıza Şafi ismiyle şifalar ihsan eylesin. İki cihan saadeti, iki cihan selameti ihsan eylesin. Şimdi buradaki kardeşlerimiz adına size yemeklerden dolayı teşekkür ediyoruz ve duaya başlıyoruz. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni ala zikrika ve şükruka ve husni ibadetika. Allahümme ate nefusuna taqwaha ve zakkaha ente khairu men zakkaha. Ente veliyuha mevlaha. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin, amin. Mevlam edilen duaları kabul eylesin.
Selamun Aleyküm kıymetli insanlar, değerli Müslümanlar, Derviş Derneği olarak Afrika'da gördüğünüz gibi her gün yetimhanemizde inşallah yetimlere sizlerin vesilesiyle iftar organizasyonumuz devam ediyor inşallah. Berat Kandiliniz hayırlı mübarek olsun. Bu mübarek kandil hürmetine Rabbim tüm kalbinizde olan dua ve dilekleri kabul makbul eylesin inşallah. Rabbim sizleri iki cihanda aziz eylesin. Gördüğünüz gibi yemeklerimiz bir yandan hazırlanıyor. Talebelerimiz burada, yavrular, bu yetimler, mazlumlar burada. Bu kardeşlerimiz inşallah birazdan iftar edecekler. Sizlerin göndermiş olduğu yemekleri burada yiyecekler ve size bu akşam özellikle dua edecekler inşallah. Rabbim sizlere ebeden razı olsun. Rabbim sizleri iki cihanda aziz eylesin. Derviş Derneği İftar Organizasyonu inşallah. Rabbim kabul makbul eylesin. Kamerun iki bin yirmi beş yemek bağışlarınızdan dolayı teşekkür ederiz. Rabbim ne muradınız varsa ikram etsin, ihsan etsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Berat Kandiliniz hayırlı mübarek olsun. Ma'asselam.